Selamlar, saygılar arkadaşlar. Kıymetli abilerim, sevgili ablalarım. Yorumlardan anladığım kadarıyla yaşça benden büyük kıymetli abilerimiz, ablalarımız var. Şu anda Mehmet Buyruk Caddesi, Çöşnük'teyim. Bu sol taraf yıkıldı, enkaz da kaldırıldı. Buradan Sıtmapınarı, Koyunoğlu o taraflara gitmeye çalışacağız bugün. Bu sağ tarafta gördüğünüz bloklar, bu binaların hepsine ağır hasar verilmiş durumda. Sol tarafta keza zaten yıkılan bir yer vardı. Enkazı kaldırılmış. Bakın bu sağdaki bloklar, altındaki dükkanların hiçbiri açılmamış zaten. Oradan da anlaşılıyor. Hepsi kapalı. Bu blokların hepsine ağır hasar verilmiş. Yıkılma kararı. Esenlik Market var mesela burada. O da açılmamış durumda. İkinci Ordu'nun alt tarafındayız. Sağ tarafımız eski Battal Gazi Erkek Öğrenci Yurdu'nun olduğu bölüm. Yine müftülüğün olduğu kısım sağ aşağı taraf Zafer Mahallesi'ne bağlanıyor. Bu sağdaki iki bina da ağır hasarlı diye biliyorum. Burası nitekim Hakim Bey apartmanıydı bu sağ taraf. Yıkılan yer. Enkazı kaldırıldı. Daha önceki videolarda da mevcut. <coughs> Bugün ayın kaçı? Tam olarak 26'sı sanırım. Saat 11'e 5 var. Dün yine yağmur yağdı. Bütün gün yağışlıydı. Bugün hafiften yağmur şiddetini dindirince çıkıp görüntü almaya karar verdim. Birlikte dolaşacağız. Şimdi Vali Konağı, Turgut Özal Camisi'nin önünden geçtik. Sağ tarafımız Fırat Mahallesi, Zafer Mahallesi. Bu caddede bazılarına sarı şerit çekildi. Bazıları duruyor. Vali Konağı'ndan geçip merkezden gidelim dedim. Hem çarşı merkezden de görüntü almış oluruz. Sol taraf askerlik şubesiydi. Şu anda kent müzesi oldu. Karşısı Ordu Evi. Malatya'nın simge caddelerinden bir tanesi burası. Burada şelaleler, bu sol taraftaki mavi şeylerin üstünden su akıyordu. Yazın yine açarlar diye tahmin ediyorum. Burası kanal boyu. Sağda ikinci kanal boyu, solda birinci kanal boyunun olduğu yerdeyiz.
Şöyle yavaş yavaş inelim. Kışla Caddesi Saat Kulesi ve Kışla Caddesi'ne girdik. Sağ tarafımız Sivas Caddesi'ne gidiyor. Biz buradan çarşıya, merkeze doğru iniyoruz. Birçok yer şu anda yıkım başladığı için kapatıldı. Nereye girebiliriz, nereye çıkarız hiç bilmiyorum. Sıtmapınarı zaten başından beri kapalı olan yerlerden biriydi. Bakın şurası Akpınar'ın girişi. Sağ taraf yıkıldı, kaldırmışlar. Onların videoları var kanalda. Burada da birçok yer yıkılacak gibi görünüyor. Akpınar'da özellikle zaten %100'e yakın yıkım, değişim söz konusu. Sanırım burası da, bu sağ tarafta da birkaç bina hasarlı olduğu için yıkılacak. Evet. Otobüs durakları, kapalı çarşı sol taraf. Şehrin merkezindeyiz. Kısmetse hafta içi Malatya'dan başka bir şehre geçiş yapacağım bir süreliğine. O yüzden birkaç gün içinde ne çekebiliyorsak çekmeye çalışacağım. Sonra da onları peyderpey yavaş yavaş paylaşırız. Sağ tarafımız PTT meydanı. Gördüğünüz gibi artık her şey yollarda arkadaşlar. Esnafın malı, mülkü, neyi varsa, ne satıyorsa her şey yollarda. Baya bir bavul görüyorsunuz. Sebebini de tahmin edeceksiniz. Şehirden göç fazlasıyla mevcut. Sol taraf yıkılmıştı, enkazını kaldırmışlar. Arka tarafı Derme İlkokulu'nun oraya çıkıyor. Bir hareketlilik de var. Tabii insanlar koşturma içindeler.
Bu cadde üzerinde de yıkılan yerler vardı. Bakın bu sol tarafta yıkım var. Halihazırda enkaz bekliyor. Muhtemelen Raspino'nun üstü de ağır hasarlıdır. Sağ tarafta taşınmalar var. Bakın bu İstiklal'in bu taraf yıkılmış. Enkaz kaldırılmış bu tarafta. Arka taraftakiler duruyor. Sol tarafta yıkılan bir yer vardı. Enkazı kaldırılmış. 3-5 gündür Sıtmapınarı'nda, yani bu cadde üzerinde hızlı bir şekilde enkaz kaldırma çalışması yapılıyordu. Eski SSK bu soldaki bina. Hatırlayacaksınız. Malatya'yı eski halini hatırlayanlar bilecektir. Bakın bu sağ tarafta da enkaz kaldırılmış. Karşıdaki İpek yolunun üstündeki bina da görüntü itibariyle hasar almış. Zaten bina da boşaltılmış gibi görünüyor. Öğretmen evi de yıkılmıştı. Sağ tarafımızda öğretmen evi. Ön tarafı duruyor. Arka tarafında yıkım söz konusuydu. Bir girelim bakalım görüntü alabilecek miyiz? Bakın görüyorsunuz. Öğretmen evinin bu köşesinde yıkım. Asıl yıkım arka tarafında olmuştu. Oraya doğru gidelim. Oradan bir görüntü alalım. Dönüp Sıtmapınarı'na bağlanmaya devam edelim. Şöyle şuradan ben bir dönüş yapacağım şimdi. Bu taraf Niyazi Mısri'ye çıkıyor. Çünkü Niyazi Mısri'ye girmeyeceğiz. Arkadaki araca yol verelim. Sağ taraf Doğa Cadde. Geçenlerde buranın karşısında bir bina kendi kendine yıkıldı. Ağır hasarlıydı sanırım. Bakın öğretmen evinin bu tarafını görüyorsunuz. Şöyle. Bu tarafı yıkıldı. İkinci depremde yıkıldı diye biliyorum. Şu anki görüntüsü de bu şekilde.
Çok fazla enkazın içine girmeyelim. Demirler falan var. Lastikleri yırtmayalım. Şuradan devam edelim. Öğretmen evinden görüntü almamıştık. Bu video vesilesiyle onu da almış olduk. İyi oldu. Şimdi sağ taraftan nasıl devam edelim? Nasıl gireceğiz? Nereye gireceğiz? Birçok sokak burada. Bakın sol tarafta görüyorsunuz. Enkazlar kaldırılmış durumda. Yıkılacak yerler de var. Boğa Cadde karşısı. Amcamıza yol verelim. Amcamız geçsin. Yalnız arkada aceleci bir abimiz var. O abimiz de geçsin de. Geçti abimiz de geçti çok şükür. Bakın bu sol tarafı görüyorsunuz. Karşı taraflarda yıkılmalar var. Oradan gireyim dedim de sanırım giremeyeceğiz. Ters yön. Bakın bu sol tarafta da yıkım, enkaz kaldırma çalışması yapılmış. Burası kapalıydı. Bayağı bir burada sağlı sollu yıkım vardı. Enkaz çalışmaları fazlasıyla mevcuttu. Açmışlar şu anda. Hatta şöyle döneyim, bakın şu köşeyi de göstereyim size. Gördüğünüz üzere burada da bir Şimdi tam Sıtmapınarı Camii'nin önündeyiz arkadaşlar. Sıtmapınarı'ndan sağlı sollu dolanacağız. Gördüğünüz gibi yıkımlar var.
Karşısı Mustafa Necati Anaokulu. Burada bir kayma söz konusu oldu kamerada. Çok fazla çukur ve hasarlı sokak, cadde mevcut. Yol mevcut. Pardon. Şöyle yavaş yavaş yukarı çıkalım. İlçe Sağlık Müdürlüğü var bu sol tarafta. Oradan hatırlayanlar olacaktır. Caddede de anladığım kadarıyla hasarlı yer fazlasıyla mevcut. Bakın enkaz çalışması var diyor. Girişler yasak deniliyor. Ben şuradan döneyim o yüzden. Şöyle yukarıya doğru çıkmayalım. Zaten ya da şuradan sağa dönebilirsek oradan sağa dönelim. Bakın görüyorsunuz enkaz çalışmalarını. 1, 2, 3, 4 tane makine var. Kamyonlar var. Şuradan sağa dönüp Sıtmapınar'ın içinden devam edelim. Burada çalışmalar söz konusu. Ben şimdi videolara bir mahalle başlığı atıyorum. Onu biraz artık simgesel kalıyor. Çünkü o sırada başka yerlere de girip çıkmış oluyorum. Hani videolarda yazıyorlar sağ olsunlar. Daha doğru bilgiler geliyor. Böylece birlikte karar vermiş oluyoruz. Ben çünkü anlık nereye denk gelirse oraya da dönmeye, girmeye çalışıyorum. Buradan sağa dönelim. Burada karşıda Sıtmapınarı'nın, yanlış bilmiyorsam, gerçi biz Koyunoğlu'na mı geldik? Yani Koyunoğlu'na geldik sanırım. Buralar hep Koyunoğlu, evet.
Evet arkadaşlar, Sıtmapınarı'ndan görüntüler bu şekilde. Yıkımlar mevcut Sıtmapınarı'nda. Fazlasıyla yıkım var. Gördüğünüz üzere hemen hemen Sıtmapınarı'nın sağlı sollu her yerinde yıkımlar var. Sıtmapınarı Camisi'nin önünden Sıtmapınarı videomuza son verelim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Buradan Koyunoğlu Mahallesi'ne geçeceğim. Görüşmek üzere arkadaşlar.